Dedi.
O, o konuda yap, yapma kusuru bakma osuraya bak bu.
Pepe. <laughs> Pepe söylesene Allah seversen. Bir iğne al da götünü dik de. Pepe.
Allah belanızı vermeye ben.
Kız kardeşine değil bunu. Pepe. Pepe desen öyle. Sen de ben ağzından duymak istiyorum senin hadi. YouTuber'lar seni görsün o bal suratını. Hadi dua edecekler sana.
Konuşma. Hadi.
<laughs>
Dilini kes. Terbiyesiz kız.
Kız bu yeni gelişme aldı çıkar.
Mesela mesela mesela
Bir iğne al da götünü dik de.
Götür özünü. Ha bunu yiyene kadar iyiydi bak.
Pepe.
Ağlama beni.
Şeytan. <laughs>
Oo.
Apa da zavallı Apa da anasına yemek yaptırıyor. Bak bir şimdi lahana yemeğe bak.
Kurban olurum anama ben.
Lahana. Buraya yoğurt var. Buraya da Apo var. Karısını sevmeyen Apo.
Ana, anamın, anamın osuruklarına kurban olayım.
<laughs> Pepe de diyor ki bir iğne al da götünü dik diyor.
<laughs> Değil mi? Ha.
Nazmiye'nin osuruklarına kurban oluruz biz.
Ha.
O iğneyi al da sen kendi götünü dik.
Tek.
Oh.
Rezil. Pis kız.
<laughs>
<laughs> Nazmiye buraya gel buraya. <laughs> Nazmiye
Lafını bilin de konuşma. Aynı, aynı bok yer
Ne?
dedim ki bir iğne al dedim sen kendi götünü dik dedim.
değil. Terbiyesiz.
<laughs>
Allah belanı.
Bana diyor ki git ona dik terbiyesiz diye. Adam adam kız, kız kardeşini öyle yapar mı?
Gel.
Orospu seni.
Gel bakalım gel.
<laughs>
Orası sensin.
Deme, deme beni. Yalvarırım.
Or orospu kimdi o?
Baba, deme lan kurban olsun deme.
Başıma girme.
Sen onun torunu sayılır.
Allah'ını seversen.
Orospu! <laughs>
Başıma girme, ben, ben, beni küfür etme beni.
Bak bak bok yiyen kızı sana ne oldu böyle dedi. Vuracağım kafana ha.
O Necmi'yi benim karşıma getirdi. O Necmi'yi de ben bir döveyim.
Kimi?
O Necmi'yi ben bir döveyim. İbrahim'i de döveyim. Kızını da döveyim. Hepsini döveyim. Döveyim mi kız? Niye?
<laughs>
Karşına çolar karşına.
He?
Ey!
Ne yaparlar?
Mehmet Ali.
Seni Allah ıslah etsin.
Ne yaparlar değil. Ne yaparlar değil.
Yok bir şey demeyeyim.
Terbiyesiz bu.
Şş, döveyim daha seni bakma hele.
Bak böyle ya.
Döveyim mi? Döveyim mi kız?
Yok.
Neden? Seviyor musun onları?
Oy dağlar senin delirtti.
Ha? Döveyim onları.
Oy dağlar.
Gel de ben bakayım sana. Çikolata alırım sana, sareli alırım sana.
Koca alırım
Parka getiririm seni.
Bak bak kızım.
<laughs> Seni parka getir.
Kocayı bağ bulacak, bağ bulmayacaksın.
<laughs> Apa! Bak Yılmaz senin ağzına sıçar ha.
He.
Bak kocayı bağ bulacakmış, koca bulacakmış bana.
Eee <laughs> Allah belanı vermiyor sana.
<laughs> Apa sana da karı bulayım bir tane.
Bu kurban olayım.
<laughs> Bir daha söylesene. Apa sana da karı bulayım mı?
Ay.
Bul oğlum.
<laughs> Nasıl bulayım? Rus, Afganistan.
Tamam. Ağzına bir diş olsun yeter.
<laughs> Yok diş olmasın, zengin olsun Apo.
Güzel.
Apo bana zengin koca bul.
Tamam.
<laughs> Sana da zengin karı bulayım mı?
Tamam.
Ha?
Onu yiyemezsin
Tamam.
Ama ekrana bak, ekrana.
ki.
Sen bir, sen bir zengin koca bul.
Ağız yere bakma. Ben zengin koca bulmayacağım ki.
Kocanın da anasını bana verir.
Şş, koca şş, kocamı soyacağım.
Ha.
Apo.
Ha.
Yılmaz'ı soyacağım oğlum, on beş trilyon yatıyor daha dur.
Ha, bok gibi.
İntikamım var, bitmeyecek daha.
Ha.
Apo!
Ne yapıyorsun yola?
Şş, Apo boşandığım zaman tazminat taşıyacağım da o. Şş, sıçtım onun ağzına, sıçtım. Daha dur. <laughs>